Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Dünyamı tanıtım videosunun ikinci, yani part 2'sini çekiyorum. Part 1'de arkadaşlar bazı şeyler eksikti. Yani bu farm tamam olmuş mu tam bilmiyorum da. Ama yani bazı şeyler eksikti. Yani köylü sistemi gibi arkadaşlar, yani alışveriş yapacağımız yer gibi. İşte arkadaşlar şuraya iskelet birikmiş, yani spamlar arkadaşlar. Sana çok güzel bir iskelet şey yaptım. Bunlar bize vurmuyor. Vuramıyorlar ama. Bak ne kadar yaklaş ama eğilirsek bak gördüğünüz gibi vurabiliyorlar. Yani böyle vuramıyorlar. Arkadaşlar belli güzel, yani güzel bir like miktarı gelirse bununla nasıl bir sistem yaptım arkadaşlar gelecek. Şimdi başlayalım. Yani önceden videodan da biliyorsunuz. Şurada benim böyle şeyimde. Buranın çatısı kötüydü, kötü. Bağırmayın. Kötü bir taş vardı. Onu böyle kırık taş düzelttim. Yani güzel bir hobbit bir yer yaptım. Ladinlerle, gördüğünüz gibi ladin. Ladin kütüğüyle güzel bir yer yaptım. Böyle nasıl gözüküyor? Kötü. İşte ben gittim, bir şey diyeceğim oğlum, ben orayı düzelttim ya. Şey yaptım ya. Şunu kır. Düzelt orayı, boş boş yer bozmasın. Orada gözükmüyor zaten. Tamam oldu. Şimdi şunları da öldürelim. Şimdi buradan çıktığımızda bunlar yok oluyor. İşte ben burada arkadaşlar az çok bir verim elde ediyorum. Oğlum akşam olmuş. Bir uyuyayım şurada. Şunlar arkadaşlar tamir bastığında, yani gördüğünüz gibi eklem bacaklık kıyameti, ganimet 3 ve tamir bastım. Buna da tamir var. Yani verimlilik 5, kırılmazlık 2, ipeksi dokunuş tamir. Buna da verimlilik 5, servet 3, tamir bastım. Yani bayağı bir köylerde iş yaparak buldum. Tamir arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Bunu sağ elimize alırsak şöyle bir öldürdüğümüzde XP geldiğini gördüğünüz gibi kendini biraz böyle yeniliyormuş gibi bir şey oluyor. Fullendi. XP alınca da böyle oluyor. Şunlar olsun da gideceğim ya. Ölün. Öl lan yeter. Şimdi tamam. Ben de şurada uyumaya çalışayım. Uyudum, tamam. Şimdi arkadaşlar size yani video öncesi ne yap neler değişti onları size göstereceğim. Şunlara güzel bir isim verdim. Şu güçlü çocuk, şu da çalışkan karınca, şu da elmas var. Şuna daha vermedim. Ama düşüneceğim arkadaşlar yapmayı.
Çıkayım size şimdi şu an bir tekstür pack yaptım. Tekstür pack yapmadım asıl. İnternetten buldum bazı şeylerle. Onları size göstereceğim. Size göstereyim. Ayrıca bu skin MC Yusuf'ta totem Pejik, yani bunun şu siteye gideceksiniz aslında arkadaşlar, bakın bir yapamazsınız, tamam mı? Yani yapamayanlar olursa aranızda. Bunu Erdoğan'la yaptım arkadaşlar. Yapamayanınız olursa aranızda gelsin bana söylesin. Öyle kısa bir açıklama olsun bu. Şunları işte arkadaşlar kasıyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Ekmek parası çıkarmaya çalışıyoruz. Biriktiriyorum şurada. Az çok bir şey. Ama da ne arıyorsun? Ganimet düşerse bayağı geliyor. Evet şunu atma. Şunun ikisini at. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi o totem şeyi tam buna yarıyor. Şöyle bir totemimizin şeyi değişiyor. Şöyle bir şey oluyor yani büyük, daha büyük. Güzel arkadaşlar, ben seviyorum. End'e falan gittiğimde bunu kullanacağım. Ben arkadaşlar ilk yapımdan başlayayım. Evde şu anlık bir şey değişmedi. Yani evde normalde arkadaşlar şuraya tahta koyuyorum. Bildiğiniz kadarıyla buraya tahtadan bazı malzemeler koyuyorum. Buraya toprak. Buraya bazı yani şey malzeme. Burada Mega Mob Farm yaptım. Onun için malzeme koyacağım. Buraya şöyle. Burada bazı büyüler göstereyim size. Şunlar da bazı portal kalıntılarından çıkmıştı. Ben şurada arkadaşlar ananı sikeyim. Pardon, özür dilerim. Şimdi ben gidip içeride öldürmem lazım. Korktum bir yerden. Şunları ben bir bloğa dönüştüm. Buraya dönüştüm çünkü daha az yer kaplıyor blokken. Şunları koy. Mega Mob Farm yapınca arkadaşlar bize barut ihtiyacımız kaplıyor. Sonra biraz gideceğiz, kum kasacağız. Gel lan Creeper. Sen benim dostumsun. Netherite'da yardım edeceksin ha. Bir şey diyeceğim. Sen benim arkadaşlarımı tanıyor musun? İşte böyle korkarsın. Konuşma. 3 tane barut çıktı çünkü arkadaşlar ganimet üçümüz var. İşte oyunun başında arkadaşlar bu seed'de pembe koyun çıkıyor. %100 çıkıyor arkadaşlar. Yani şu ladin yerinde pembe koyun çıkıyor. İşte ben bayağı bir pembe koyun, yani bir tane ise çoğaltı çoğaltı buldum. Şuradan da bir tane daha yenek bulduk, yaptım.
Şimdi arkadaşlar yani şurada biraz şey biriktirdim. Köyleri koydum. Birinci köyden böyle yani kütüphaneci usta. Onun da özümde bir adet tamir. 28'e bir tamir yani iki katı nedense böyle oldu. 12'ye çoklu atış. Buradan da isim etiketi. Ben isim etiketlerimi arkadaşlar biriktiriyorum. Şuradan da demir, yani demir vererek şöyle bir miktarda demir alıyoruz. Bu da aynı mantık. Şurada da yemeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Yani bazı o tatlı orman meyvelerimizi satıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi önemli yere geldik. Burada solungaç 1, koruma 2, patlama koruması 2, kırılmazlık ki burada kırılmazlık 1 var. Ben arkadaşlar bunu bir daha kullanmıyorum. Bundan çok elde ediyorum. Bundan sadece bot almayacağım. Çünkü arkadaşlar burada ne satıyor görün arkadaşlar. Bunu sabah dedim zümrütüm vardı çok yani bu da patlama koruması 2 tüy düşüyor. Çok iyi. Şuradan da şeyleri göstereyim. Buradan da yumruk 2, ganimet 3, girdap 3, isim etiketi. Sonra isim etiketi, tamir, ganimet 3, servet 3. Şimdi işte bunlar. Burada ipeksi dokunuş, tüy düşüşü 1, isim etiketi. Burada verimlilik 5, isim etiketi var arkadaşlar. Şurada arkadaşlar benim biraz şunlarım var. Bunları böyle biriktiriyorum. Çünkü arkadaşlar yani satmak için bir sandık olduktan sonra biriktireceğim arkadaşlar. Ekiyordum ama bizim arkadaşlar bazı tilkiler bunları alabiliyor. Şurada arkadaşlar biraz bambu kazma. Bayağı bir bambumlu oldu. Burada da böyle. Bambular müp. Çok iyi. Şöyle bir maden girişi yapmıştım arkadaşlar. Şuraya biri girmesin diye şurada kapıları koydum. Böyle şeyler, baca gibi bir yer yaptım. Bunun aynısı arkadaşlar Explorer'da da var ama şu kısım sadece. Şu kısım var. Şu içi biraz ben dizayn etmeye çalıştım. Şöyle çalışma masası. Sandım böyle arkadaşlar. Şunlar yani alt kısımda bir tane spamlar bulmuş, zombi spamlı. Böyle taşlarımı buraya koyuyorum. Şunlarda daha bir şey yok. Kaç dakika oldu lan bu arada? 8. Ben şuraya bir bunu koyayım. Arkadaşlar şimdi şurada biraz atım var. Atlara isim verelim diyeceğim de. Ben size onu göstereyim. Özelliklerini göstereyim. Sonra işimiz olmayan. Şuraya da normalde burada bir tane tarla vardı. Bir tane daha su kovasıyla arkadaşlar. Şunları yaptım. Arkadaşlar. Ve şuraya bir tane bal kabağı yeri yaptım. Çünkü bal kabağı biraz birikebiliyor bize. Lazım oluyor yani. Baltamda verimlilik 5 olduğunu anlıyor yani. Yani 0.1 saniyede her şeyi kazabiliyoruz arkadaşlar.
0.1 saniye diye biliyorum. Lapis kazdım biraz arkadaşlar. Biraz gibi gözüküyor. Bayağı fazla. Şurada kullanıyorum. Bayağı bir örs yaptım işte. Öyle arkadaşlar gelişip gidiyoruz. Şimdi size şunu da göstereyim. İçi nasıl olmuş diye. Burada bir sürü köylü var. Ben birazdan arkadaşlar şu golem. Ben bir etraftaki arkadaşlar bütün golemleri iki blokluk yeri toplayıp geliyorum. Arkadaşlar topladım. Bunları öldürüp geliyorum. Ve arkadaşlar öldürdüm. Ben şunları kırayım. İşte arkadaşlar buğdayla falan bunları çoğaltıyorum. Bunları yok, bunlar çoğalmamış. Şeylerim zaten bayağı var arkadaşlar. İki tane at evcilleştirdim. Yok yok. Ben arkadaşlar yani bir elmanteri de yapıp arkadaşlar jilet gibi bir setimizle beraber geliyorum. Arkadaşlar biraz daha biriktirdim yani şurada tekrardan kırıp ve envanterime biraz az kaldı, onları da bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videom bu kadar. Hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın ve